Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. P U B G Mobile arkadaşlar sürekli yenilikler getirmeye devam ediyor. Biliyorsunuz bir nokta beş güncellemesini bayağıdır inceliyoruz. Ve güncelleme ile beraber scope'larda değişiklikler var arkadaşlar. Ve ayrıyeten biliyorsunuz zamanında çok eskiden, eskiler bilir, M dörde Scar'a sekiz x takıyorduk. <laughs> Şimdi de arkadaşlar D P'ye sekiz x takacağız. Öyle bir şey gelmiş. Enteresan. Tabii ufak bir problem var. Onu da herhalde düzeltirler. Bugün bunları inceleyeceğiz. Ondan önce birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra da hemen hem bütün scope'lara bakalım hem de D P olayını inceleyelim. Mitic'in e, abi soru: ben adama dört body atmama rağmen canı yarı, yarıda kalıyor. Adam bana bir mermi vuruyor. Bayılıyorum, ölüyorum. Sebebi nedir? Ya, ya hasar bugu ya da ping yani. E sen adamı dört body attığını sanıyorsun ama belki hiç, veyahut da bir mermi attın, iki mermi attın. Sana dört body gelmiş olabilir pingten dolayı. Bunlar olabilir veyahut da hasar bugu. Adamın pingi de azdır diğerinin. Elmango abi on dokuz Haziran sıfır bir yirmi yedi saatlerinde bir hafta ban yedim ama o saatte oyunda değildim. Gece on iki gibi çıkmıştım. Hiçbir şey kullanmıyorum. Cihazım iPhone altı, Insta, WhatsApp, oyun, başka bir şey yüklü değil. Neden olabilir seviyorsun? Sebebi şu. Diyorsun ki gece on iki gibi çıktım diyorsun. Büyük bir ihtimalle son maçında veyahut da birkaç maçında olabilir. Birileri seni bildirmiştir. Anladın mı? Orada ban kısmında işleniyor kısmı var ya, işleniyor. İşte takibe alındı. E, bir buçuk saat sonra da demişler ki bu adam biraz sıkıntılı. Biz bunu bir, bir hafta oyundan uzaklaştıralım. Bundan dolayı olmuştur. Hile kullanmasan bile belki takımlaşma yapmışsındır. E, veyahut da takımında hile vardır falan filan. Baba abi The Origin Mission artık oynanmıyor. Giriş yapınca olmuyor. Bununla ilgili video çeker misin? Serverlar kapalı. Arkadaşlar oradaki serverlar e, açılıyor, kapanıyor yani açıldığımı söylüyoruz zaten. Şimdi sorular bu kadardı. Arkadaşlar ilk başta scope'larla başlayacağız. Ondan sonra da şeye geçeceğiz. D P'ye geçeceğiz. Şöyle bir geçelim. Şimdi M dörtteki lazeri görüyorsunuz. Abi bu kadar da alınmaz yani. New State'teki olan lazerin yüzde doksan dokuzu yani aynısı. Bu şekilde bir M dört lazerimiz oyunda geliyor. Daha doğrusu normal lazerimiz, M dört demeyelim. Holo bu şekilde. Dış tarafının rengi değişmiş.
üç X biraz daha böyle ya bu turuncu ağırlığı var, anlamadım niye ona göre yapmışlar. Böyle değişik bir olaya dönmüş üç X. üç X böyle arkadaşlar. Gelelim dört X'imize. dört X, yani dört X harbi bozmuş yani. Burada bence dört X'te ne yapacaklarını şaşırmışlar. Saçma sapan bir şey olmuş dört X. Ben hiç beğenmedim dört X'i. üç X hadi güzel yani. altı X'i bulamamıştım. Arkadaşlar görüntüsünü aldım arkadaşlar. altı X'te de yine aslında çok fazla bir değişiklik yok. Yan tarafında bir değişiklik olmuş. sekiz X'te arkadaşlar bu. Yani biraz bir dakika şu arka tarafı V S S'in kısmına benzemiş. Bize doğru bakan kısım. sekiz X'imiz de bu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi D P'ye geliyoruz. Yalnız D P'yi iyi inceleyin abi. Olayı anlatacağım size şimdi. Gördüğünüz gibi yerde sekiz X'imizi bulduk. Elimizde ne var? D P var. Üst scope kısmı boş. Hop. Şu altta da arkadaşlar bak D P kısmı sarı oldu. Orada da D P'nin üstüne sekiz X'i koydu. Şimdi çıkardım mesela sekiz X'i, geri takıyorum. Yine koyuyor. Çok enteresan ve sekiz X'e dikkat edin abi bak. D P'nin bu e, tetik kısmı var ya, silahın ateş etme kısmı, alttaki bastığımız yer. Tam oraya geliyor sekiz X. Altına takıyor. Gördünüz mü? Şimdi birazdan elime alacağım. Ondan sonra çıkaracağım. O zaman daha net bir şekilde göreceksiniz. Ve scope açınca da arkadaşlar simsiyah ekran oluyor. Şu an bastım. Siyah oldu. Bir daha basıyorum. Yine siyah. Bakın abi şurada bak. Elinin tuttuğu yere bakın. sekiz X zaten şu anki son hali, renkli hali. Alt tarafa koyuyorlar. Çok enteresan ama takılıyor yani şu an D P'ye. Büyük bir ihtimalle acaba D P'ye sekiz X takabileceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bak sekiz X'i şöyle bir, bir daha gösterelim. Çıkaralım. Şimdi bakın abi. Yok. Gördünüz mü? Yani aradaki farkı göstermeye çalışıyorum. sekiz X takılıyor yani D P'ye. Değişik bir durum. Acaba şeye gelecek mi? <laughs> Keskin nişancı moduna D P gelecek mi yani bu şekilde? Bilmiyorum. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumda yazın. Evet, bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Mita. Buradan böyle gideriz artık alana göre.
Ben soldaki evi alıyorum. Kırmızıyı. Biriniz üç katlı, biriniz de sağdaki kırmızıyı alsın abi. Yani teker teker kapatmış olalım. Gelen olursa da giremesin yani. Arkada bir kişi var. Geliyor. Geldi.
Ben üç katlıyı aldım.
Arkada, arkaya geldi. Üç katlı hemen silah al, vur abi adamı. Neyse ben aldım silah.
Ee,
Tam baydım. Öldü abi. Bir ayak sesi daha mı var? Arkaya bakmak lazım. Bana kim sıktı lan?
İşaretinde adam
Ayak sesi var.
Oo, oo, gördüm gördüm. Gördüm. Ulan bir canım kaldı. Helal.
geliyor. Uzi sandım ya.
Geç yana.
Rushlıyor.
Tam gelsin. Kaldır abi elemanı. A K'si var. beş elli altı var mı ya birazcık? Yok değil mi? Lan dibimize drop attı. Drop'u mu alacaksın? Ha geliyor yan taraf.
Hani
Bir şey gördüm gibi ama. Gördüm.
İşaretli adam Hüseyin.
Evde mi?
Evdeydi.
öldü. Öldü. Bir kişi kaldı.
Çık abi. Adamı gördüm seni.
O evde olabilir bu. Ya pusuyor ya evde.
Burada.
Ya
Önümde. Yattı yattı.
Uy, burada bir dakika bir dakika. Bekle, sakin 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 ol. Sakin ol, kalkma. Gelsene buraya Ahmet. Ahmet gel buraya.
Ben adamı yatıyor.
Gel gel gel, kaldır şuradan beni.
Başlıyor bu arada.
Ahmet vur. Helal.
Güzel.
Ya şu yandan iyi oldu. Abi adamı ben <clears throat> nasıl göremediysem orada. Tam şey olmadı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.